Montaj dayı montaj.
Montaj değil bu değil. Montaj değil.
Dayı montaj.
Değil bu montaj.
Can.
Vallahi değil.
Başka bir şey tuttun onu oraya koydu değil mi?
Evet evet.
Yemin ederim.
Ne yaptın biliyor musun dayı?
Artık inanmıyorlar da <laughs> ya kafayı yiyeceğim ya.
Böyle böyle tuttum parfüm göster.
Allah çarpsın gerçek
Dayı.
Oğlum bana da yaptı.
bu.
Ben job tuttum. Twitter'da paylaşmış başka bir şey koymuş elime.
Ha, Muhammed Can bu yapıyor biliyorsun. Böyle parfüm tuttum reklam yapayım dedim.
Ben yemin ederim ki oğlum Muhammed cahil Muhammed iyi bak eline bak.
Adam gitti ne yaptı bak.
Eline bak adamın.
Hayır sen bunları ne ara nerede yapıyorsun bunları bu montajları böyle profesyonel?
Kardeşim ben yapmadım montaj değil. Vallahi gerçek.
Muhammed bak bunu bile tutsam bak ne yapar.
Bunu kim yaptı?
Gerçek bu gerçek yemin ederim gerçek.
Emre bunu ne yapıyor biliyor musun? Birisi ustaca yapıyor bir de. Bak beni geçen kısaltmış böyle adam o aradaki
Evet evet Muhammed evet evet.
Ya dayı.
bölgeden beni çıkarmış kısaltmış böyle adamların arasına.
Dayı bir dakika ya tamam. Montaj mı? Kardeşim benim son story'me girer misin Muhammed? Avel Muhammed son story'me gir.
Bunu kim yaptı peki?
Can'ın
Dur bakıyorum bekle.
Can bunu kim yaptı?
Son story'me gir dayı.
sevenler yapıyor.
Son story'me gir.
Muhammed adamın Instagram'dan paylaştığı şeyi göstereyim mi sana? Bak. Muhammed bak Can'ın storiesini göstereyim.
Son story'me gir abi.
Hayatında böyle bir şey görmemişsindir dayı. Bu nasıl yapıyor bak. Bak dayı bak. Edit'e bak.
Musa eyvallah abone olmuşsun.
Edit'e bak, edit'e bak.
Performans krem. Cinsel performans arttırıcı.
Ya Muhammed'e bir video at.
Dayı böyle bir edit mi olur dayı? Benim ailem.
<laughs> Baktım baktım Allah seni ne yapmasın ya.
Muhammed edit'i görüyor musun?
Hayır hayır ya.
Muhammed edit'i görüyor musun?
Ya ben video zannettim onu. Video hali var mı? Emre tam böyle kayganlaştırıyor çıkarınca.
Hiç utanmıyorsun ya. <laughs>
Yemin ederim ki gerçekten.
Nasıl kuduruyor, nasıl çıldırıyor? Bak bak bak. Canı iz... Ya Can şu editleri paylaşma artık. Ayıp. Bak eşimiz dostumuz var.
Arda teşekkürler, vatansever teşekkürler kardeşim.
Ailemiz.
Emre sen var ya çok üçkağıtçı bir adamsın. Şimdi dur ben sana bir soru soracağım. Herkesin içinde delikanlı gibi.
Tamam hanımefendi var kaldır artık onu tamam yeter.
Bu arada Meral Hanım yeni gelmiş Can.
Dur dur yeter bitmez değil yok. Delikanlının üstüne yemin et bu foto montaj mı değil mi?
Manipüle ediyor, baskı yapıyor. Muhammed müdahale etsene dayı.
Manipüle değil.
Ne olursun biraz şey yap dayı.
Edemiyorum şu an. Ben yemin ediyorum ki bu fotoğraf gerçek. Gerçekten tuttu.
Meral böyle bir şeyin gerçek olma şansı var mı yayında? Bizler yayıncıyız ya.
Ben bilmem.
Yorum yap.
Yani ben bilemem. Can diyorsa doğrudur.
Aa işte al işte.
Hadi sen yemin et hadi.
Aha aha işte.
Sen yemin et.
Biz seni korumaya çalışıyoruz sen hemen. Bir dakika şimdi tutuş şeklinden başka bir şey de tutmuş olma ihtimali var ama.
Ya dayı hayır hayır.
Muhammed bu, Muhammed bu, Muhammed bu.
Tutuş şekline bak ya.
Büyük bir şeydi, küçük bir şey yapmışlar.
Ya yalan söylüyor abi yalan.
<laughs>
Muhammed senin eline geçen Muhammed senin eline dildo koydum.
Ama eli nasıl küçülttüler ki baba eli nasıl kapattılar Emre şöyle.
Aynen aynen yalan söylüyor.
Bilmiyorum.
Bak tutuş şekline
Şöyleyken şöyle
Ay eli de küçüldü.
bak.
yapmak da maharet ister böyle biraz.
Harbiden tutuyor dayı. Geçen Muhammed'in eline dildo koydum. O montajdı bak. O montajdı harbiden. Sen job var dedin onu dildo yaptık.
Oh şükürler olsun. <laughs>
O dildoyu göstersem ban yer miyim burada?
Can kafanı kaldırsana bir yazıyı ters yapmışlar. Kafanı kaldır yazıyı ters yapmışlar Muhammed bak.
Hayır geri zekalı yansıyor oradan yansıma var. Fotoğraf böyle çekiyor ya. Mesela ben Coca-Cola'yı gösterdiğim zaman bak bu da ters gözüküyor gördün mü?
Konu neydi ki Emre onu öyle gösterdi? Öyle bir tufaya düşmez kolay kolay ya.
Coca-Cola gözükmüyor.
Muhammed konu ne biliyor musun?
Ha.
Benim eve iki tane genç kardeşim geldi ya. Dedi ki Can dedi onları bana göster. Adamlar çocukları gösterdim diyor ki eve baksanıza ne var, evinde ne var, evinde ne var dedi böyle.
<laughs> Sana ne oğlum ya?
Tamam mı?
Manyak mısın oğlum ya?
Çocuklar da dedi ki abi parfümler marfümler var. Ben de parfümü gösterdim böyle edit yaptılar.
Şimdi bu Meral kim? Ben çözemedim yani. Kim bu kardeşim? Konuşuyor muydunuz Meral'le?
Tamam gençler varsa da vardır yani
Meral'i biz ilk defa
Ben kimseyle PK atmadım burada.
yapacak bir şey.
Gerçek yani Muhammed, harbiden gerçek.
Çok yeni bir yayıncıyım.
Bak chatte sana söyler şu an. Harbiden gerçek.
Ya görüyorsun değil mi şu editler neler yaptı başına bak.
Edit falan değil dayı. Gerçek bunlar. Gerçekten sen evinde çilekli bir şey var. Kayganlaştırıcı var.
He, çilek muhabbeti bu muydu lan dünden beri yazıyorlar.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Evet.
Herkes bilsin. Emre'nin evinde çilekli kayganlaştırıcı var. Burada hiçbir kız Emre'yle konuşurken korksun yani. Tamam mı?
Yarabbim.
Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah arkadaş. Asil eyvallah kardeşim. Bende kayganlaştırıcı yok kardeşim. Dedim.
Ama elinde arabanda arko krem var.
Tamam bir dakika onun da açıklamasını yapayım. Bu arko kremi ben niye taşıyorum?
Tamam arko kremi çıkardı. Bak bak.
Bu arko kremi niye taşıyorum sence Muhammed? Bir sun yani. Niye?
Ya ben
Bir düşün.
Elleri yumuşasın diye daha rahat olsun.
elim elin çatladığı içindir diye düşünüyorum.
Çok güzel bir yorum. Meral sence?
Erkekler neden arko kullanır?
Yani normal popüler herkes kullanır.
Bak elim çatlıyor bazen. Bazen elim çatlıyor. Bazen dudağım çatlıyor. Hani yüzümde bazen kuruluk oluyor. Sürüyorum. Bazen de işte Muhammed'e plaketi sokmak için kaygan olması lazım plaket
Aa,
Bak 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 ben düzgün konuştum, yaptığın şeye bak.
falan. Onu sürüyorum.
Bak oğlum demek ki sen onu farklı maksatla kullanıyorsun, anladım.
Çıkıyor oluyor.
Gece gittiğin barlarda sana uygulama yapıyorlar, sen o yüzden
bak.
Ya o sana bu bara kim diyor?
kolaylık olsun diye kullanıyorsun demek ki.
Bu bar muhabbetini gibi bak.
Değil mi? O gittiğin barlarda demek
Elini göster
Atmış bu bar
ki
bakayım Can.
muhabbeti.
Elini çatlak.
sana muamele yapıyorlar, kolaylık olsun diye kullanıyorsun demek ki.
Elini göster Can, elini göster.
Atayım.
Zıplattın.
Çatlaklık var mı?
Elimi göstereyim sana.
He?
Nasır'a bak nasıl büyümüş Nasırlar ya.
Allah çarpsın bir tane nasır yok elimde.
Deve tabanı gibi büyütmüş hele bak.
<laughs> Bak bak bak.
Elimde bir tane nasır yok dayı. Bir tane yok.
Fil toynağı gibi.
O ellerle bir tane yapıştırıyor. Oy.
Bir tane yok nasır. Vallahi bulamazsın. Bir tane yok.
Fil toynağı gibi.
Benim elime dokunan kadınlar bilir. Yumuşacıktır. Yumuş gibidir aynı böyle.
Al işte bak.
<laughs> Evlerden ırak.
Evet. Bir tatlı yumuş var yani. Anladınız mı? Yumuşaklık var. Meral Hanım.
Tipe bak ya.
Harbi.
Nasıl uyuz oluyorum yemin
Yani
Görüyor musun?
ederim.
bayağı
Bak nasıl geliyor.
yani şöyle bak.
Anlıyorum.
Şöyle yaptığım zaman bak sesi duyuyor musun?
Ya şş, tamam yeter oğlum.
Elinde tanıdık var.
Ha, o, yeter tamam.
Ay Can ne oluyor?
Abartma oğlum ya.
Abi bir dakika bir şey gösteriyorum ya.
Abartma saçma sapan tamam oğlum.
Azma abi azma.
Ses ne ya?
Azma abi azma.
Muhammed iyi hatırlar.
Yapma oğlum yapma hey. Şş.
Hatırlıyor musun Muhammed?
Ya sus lan. Oğlum. Şeyini çıkarma bak kadın var burada.
Yani yumuşacık kardeşim. Ses bak yumuşak elden ses çıkar böyle.
Tamam o sesi yapma tamam yapma tamam anladım.
Tamam mı?
Anladık evet anladık tamam.
Azma abi azma Can azma yayında.
Abi aslında Muhammed alıyor.
Kendinden geçtin manyağa bak ya.
Boş boş yerlere çekiyor olay. Manyak mıdır nedir ya?
Dayı,
Bilinçli yapıyorsun lan sus.
Kafanda var mı?
dayı bu ses ne dayı bu ses ne?
İyi ki bir plaket aldın her yere paylaşmışsın. Twitter'a atmışsın. Oraya buraya atmışsın.
Bak bak duvara atmış duvara atmış.
Ya bu nasıl bir adam bu ya? Oğlum sen numune misin ya?
Görmemişsin bir plaket. Arkaya niye astın o plaketi?
Oğlum emek vermişiz, bir şey başarmışız.
Güzel ama.
Takipçilerimiz sayesinde olmuş, mutluluğumuzu yaşıyoruz. Allah Allah.
Bir ay sonra satacaksın onu 3000 TL'ye.
Yo vallahi satmam o hatıra olarak kalır.
Boş boş konuşuyorum. Boş boş konuşuyorum.
<laughs> 3000 TL ya.
Yo yo.
Ben aldım sattım beyler. Açık konuşayım.
Çok da güzel bak. Şurada güzel güzel duruyor burada bak.
O aynayı attırırsın sen yarın. Onun aynası var ya.
Attırırsın baka baka.
Yok, o senin gözlüğün değil. O yüzden yapmam onu.
Attıracağım oğlum. Ya,
Meral yaş kaç bu arada?
Gözlüğün olsa yapardım.
Meral yaş kaç?
30.
30 yaşındasın. Nerelisin?
Ne oldu, zoruna mı gitti?
Eskişehir.
Eskişehir güzel.
hain niye yazıyorlar lan bunu? Yakup yayında mı şu an? Baksana be.
<clears throat>
Dayı 4 kişiyiz ya bakamayız, yedek hesaptan bakayım.
Bu arada şimdi sen buradayken de bir şey söyleyeyim.
Muhammed'e diyorum ya.
Beraber yayın yapmamızı engellemek için, önlemek için bazı tipler girip beni gaza getirme çabasına giriyor. Bir şekilde işte beni tolere etme, bir şekilde benim sinirlenip işte artık yayın yapmayacağım dememi sağlamaya çalışıyor.
Kapalı.
Avucunuzu yalarsınız oğlum, yayın yapmaya devam ediyorum.
Emir çektik eyvallah.
Tamam.
Can Yakup gibi kapalı dayı. Yok.
Ha, kapatmış mı?
Herkes kendi emeğiyle burada, bir arada olmamız batmasın.
Uyardım onu söyledim.
Okey.
Bizim aynı saatte aç yayın diye de bak dinlemiyor işte.
Hadi bakayım. Çok
Meral bir isteğin
Yapacak.
beklersiniz.
var mı ya? Ruh gibi duruyorsun kardeşim. Sonra alırız sen hadi.
Ne yapsın kadın ya?
Meral gör.
Geriye girmez, selamünaleyküm yani. Merhaba, memnun olduk.
Ne yapayım Can?
Hadi görüşürüz hadi bay bay.
Herkes bir şey konuşuyor. Ben de